İlkeli ve kaliteli. Gerçekler haberde.
Tamam, yaptığımız çalışma daha evvelden de benim basına açıkladığım gibi el ele kol kola Altınkum'u sağlıklaştırma ve güzelleştirme çalışmasıdır. Asla bir yıkım değil. Zaten hiçbir zaman için biz de telaffuz etmedik bunu. Vatandaşımız da telaffuz etmedi. Gördüğünüz gibi bugün şu anda temizlik yapılan yerde bizim belediyemizin ekipleriyle esnaf kol kola çalışıyor. Biz onlara fiziki anlamda, alet edevat anlamda yardımcı oluyoruz. Boyunu sağlıklı bir hale getireceğiz. Bunu her zaman söylediğim gibi vatandaşımızla, esnafımızla beraber yapacağız. Asla tek başına yapılacak olan bir şey değil. Bugün de bunun çalışmasına başladık, görüyorsunuz. İşte esnafımızla el ele kol kola ruhsatına aykırı olan ekleri kaldırıyoruz, temizliyoruz.
Süreç ne kadar sürecek başkanım? Yani
Süreç konusunda bir şey diyemiyorum. Mümkün olduğu kadar çabuk. Tabii ki bu temizlikten sonra yerine gelecek olan yeni model şeylerimiz var. Pergolelerimiz var. Güzelleştirme şeylerimiz var. Ünitelerimiz var. O yüzden mümkün olduğu kadar gece gündüz hep beraber çalışıp sezona yetiştireceğiz.
çalışma tamamlanmasında 2015 sezonda nasıl bir Altınkum ortaya çıkacak?
2015 sezonunda tertemiz, çok farklı, pırıl pırıl, daha sağlıklı, daha kabul edilebilir, daha sürdürülebilir bir fiziki bant yaratacağız. Onu 2015 sezonuyla beraber hep beraber.
İlkeli ve kaliteli. Gerçekler haberde.